Siyaset, tarih boyunca hiçbir zaman yalnızca aktörlerin iradesiyle şekillenmemiştir. Görünüşte bağımsız gibi duran olaylar aslında birbirlerine görünmez iplerle bağlanır ve bu bağlar üzerinden zincirleme sonuçlar doğurur. Bu zincirleme etkiyi açıklamak için kullanılan en yaygın metafor domino taşlarıdır. Dizilmiş taşlardan birinin devrilmesiyle başlayan hareket ardı ardına diğer taşları da sürükler. Siyasette domino etkisi de benzer biçimde işlemektedir. Tek bir hükümet krizi, bir ekonomik daralma, bir halk ayaklanması veya bir ideolojik kırılma kendisiyle sınırlı kalmaz. Başka alanlarda ve başka ülkelerde yine devrilmelerin önünü açar. Bu nedenle siyaseti anlamak sadece tekil olayların yüzeyini değil, bu olayların zincirleme bağlarını kavramakla mümkündür. Domino etkisinin en dikkat çekici yanı genellikle küçük bir kıvılcımdan doğmasıdır. Tocqueville'nin ünlü gözlemi devrimlerin en güçlü göründüğü anlarda patlak vermesi paradoksunu açıklarken bu noktaya işaret eder. Bir rejim ya da iktisadi düzen dışarıdan bakıldığında sarsılmaz görünür. Ama içindeki çelişkiler onu kırılganlaştırır. Görünüşte önemsiz bir gelişme bu kırılganlığı açığa çıkarır ve zincirleme bir çöküş sürecini başlatır. Burada mesele yalnızca siyasal kurumların iç dengeleri değildir. Bir hükümetin düşüşü ya da bir liderin devrilmesi aynı zamanda halkın devlete duyduğu güveni, sınıflar arasındaki güç ilişkilerini ve uluslararası sistemdeki dengeleri de etkiler. Bu bağlamda Nepal ve Fransa örnekleri bize domino etkisinin farklı ölçeklerde nasıl işlediğini gösterir. Her yeni hükümet düşüşü halkın sisteme duyduğu güveni biraz daha aşındırmıştır. Böylece devrilen taş yalnızca iktidardaki parti değil, aynı zamanda devletin meşruiyetidir. Baktığımız zaman son günlerde Nepal'de yaşanan olayların sosyal medya yüzünden patlak verdiğini görmekteyiz. Türkiye'de çoğu insana sorduğumuz zaman önemsiz gelen şey biz gençler arasında oldukça popüler bir seviyededir. Yani bizim için oldukça önemli bir konudur bu. Çünkü sosyal medya dediğimiz şeyin baskılanması aynı zamanda devletin resmi kurumlarının beyin yıkama aracı haline de gelebilir. Çünkü herkesin özgür bir şekilde basın yaptığı bir ortamı ortadan kaldırırsanız bunun sonunda devletin tekelindeki malları kullanmaya başlarsınız. İşte bu da taraflı bir yayın olduğu için bir süreden sonra tarafsız yayın aramaya başlarsınız. Yani Nepal'le başlayan olaylar aslında sosyal medya üzerinden şekillendi ve olaylar hükümetin düşmesine kadar gitti. Fransa'da ise hükümetin düşüşü Avrupa genelinde bir yankı yaratmıştır. Paris sokaklarındaki işçi ve öğrenci hareketleri yalnızca ulusal düzeyde değil, Avrupa'nın diğer merkezlerinde de yine protesto dalgalarını beslemiştir. İşte burada domino etkisi ulusal sınırları aşarak kıtasal ölçekte işlemiştir. Fakat domino etkisini yalnızca güncel siyasal olaylarla sınırlamak, onun asıl tarihsel gücünü küçümsemek olur. Çünkü aslında modern dünyanın kuruluşu da bu tür zincirleme etkilerin ürünüdür. Avrupa'nın kapitalistleşme süreci basit bir iç dinamiklerin sonucu değil, domino etkisiyle birbirini tetikleyen ekonomik, siyasal ve toplumsal gelişimlerin birleşimidir. 15. yüzyılda başlayan coğrafi keşifler yalnızca yeni ticaret yollarını açmadı. Avrupa'nın kıyısında bir taş devrildiğinde bütün dünya ekonomisinin dengeleri değişmeye başladı. İspanya'nın Amerika'dan getirdiği gümüş Avrupa'daki fiyat devrimini tetikledi. Bu fiyat devrimi feodal düzenin çözülmesini hızlandırdı. Köylüler topraklarından kopartıldı. Şehirlerde de yeni bir proletarya sınıfı ortaya çıktı. Görünüşte uzak bir kolonide yaşanan iktisadi gelişme Avrupa'daki toplumsal yapıyı kökten sarstı.
İşte domino etkisi dediğimiz şey tam da bu noktada devreye giriyor. Küçük gibi görünen bir iktisadi değişim, zincirleme biçimde siyasal ve toplumsal dönüşümleri harekete geçiriyor. Bu noktada kapitalizmin gelişimi boyunca domino etkisinin en kritik halkası sanayi devrimidir. İngiltere'de başlayan sanayileşme kısa sürede Avrupa kıtasına ve Amerika'ya yayıldı. Buhar makinesinin bir fabrikada kullanılması yalnızca o fabrikanın üretimini arttırmadı. Uluslararası ticaretin dengelerini, sömürgecilik politikalarını, işçi sınıfının doğuşunu, kentleşmenin hızlanmasını ve modern devletin oluşumunu da beraberinde getirdi. Bir teknolojik yenilik domino etkisiyle bütün toplumsal yapıyı dönüştürdü. Marx'ın Kapital'de yaptığı analiz tam da bu zincirleme etkiyi gözler önüne serer. Kapitalist üretim tarzı tekil bir ekonomik model değil, bütün toplumsal ilişkileri yeniden düzenleyen bir devrimdir diyor Marx. Bu süreç aynı zamanda Avrupa'nın dünya üzerindeki hegemonya kurma biçimini de belirlemiştir. İngiltere'deki sanayi devrimi sömürgecilik ağlarını genişletmiş ve yeni bir pazar arayışını hızlandırmıştır. Asya ve Afrika topluluklarında zincirleme biçimde kapitalist dünya ekonomisine bağlamıştır. Burada domino taşları yalnızca Avrupa ölçeğinde değil, dünya ölçeğinde devrilmiştir. Avrupa'da yaşanan bir teknolojik devrim Asya'da tarım toplumlarını çözmüş, Afrika'da sömürgeleştirme dalgalarını başlatmış, Latin Amerika'da bağımlılık ilişkilerini pekiştirmiştir. Uzak Doğu Asya'nın tarihsel dönüşümü de bu zincirleme etkiden en çarpıcı örneklerinden biridir. Çin'in 19. yüzyılda Afyon Savaşları ile batıya açılması yalnızca bir imparatorluğun çöküşünü değil, bütün bölgenin yeni bir dünya düzenini eklenmesini tetiklemiştir. İngiltere'nin ticari çıkarlar uğruna yürüttüğü savaşlar Çin'in ekonomik ve siyasal düzenini alt üst etmiş, Kore'den Japonya'ya kadar bütün bölgeyi etkilemiştir. Japonya'nın 1868'deki Meiji Restorasyonu ise başka bir domino taşının devrilmesidir. Batı'nın askeri ve ekonomik baskısını gören Japonya hızla modernleşme yoluna gitmiştir. Bu modernleşme yalnızca Japonya'nın yükselişini değil, aynı zamanda Çin'in ve Kore'nin de dönüşümünü hızlandırmış, Pasifik'te de yeni bir güçler dengesi oluşturmuştur. Yani bir ülkenin aldığı karar bütün bölgenin siyasal ve ekonomik mimarisini değiştirmiştir. 20. yüzyılda Asya'nın dönüşümü domino etkisinin küresel ölçekte nasıl işlediğini gösterir. 1949'da Çin'de Mao'nun zaferi yalnızca Çin'i değil, Kore'den Vietnam'a kadar bütün Asya'yı etkilemiştir. Kore Savaşı, Vietnam Savaşı, Kamboçya'daki devrimler hep bu zincirleme etkiden ürünüdür. Aynı şekilde Japonya'nın savaş sonrası ekonomik mucizesi, Güney Kore'nin, Tayvan'ın, Singapur'un ve Hong Kong'un yükselişini de tetiklemiştir. Çünkü bir ülkenin kalkınma modeli diğer ülkeler için örnek olmuş ve yeni pazar arayışlarına doğru itildiği için gelişen ülkeler yanlarındaki ülkeleri de geliştirmek zorunda kalmıştır. Yani bölgesel bir domino etkisiyle büyüme gözlemlemekteyiz buralarda. Bugün baktığımız zaman Çin'in tekrardan ekonomik ve küresel bir güç olarak yükselişi de benzer bir zincirleme etki doğurmaktadır. Çin'in Kuşak Yol Projesi yalnızca Asya'yı değil, Avrupa'yı, Afrika'yı ve hatta Latin Amerika'yı da etkilemektedir. Mesela bu noktada Avrupa ülkelerinin de kapitalistleşmesi aynı şekilde işlemiştir diyebilmekteyiz. Çünkü örnek vermek gerekirse Almanya'da başlayan bir sanayileşme hareketinin fazla ürün vermesi sonucunda o malların satılması gerekmektedir. Ve mesela yine örnek olarak diyorum ki bu yüzden Polonya veya Fransa gibi ülkelerin de zenginleşmesi lazımdır ki Almanya'nın elindeki malları alsınlar.
Yani tüm açılardan baktığımız zaman ekonomik ve siyasal sistem içerisinde domino etkisi bazen yararlı, bazen ise hükümetler düşüren ve iktidarlar değiştiren bir sistem zinciri olmuştur. Ama burada unutmamamız gereken bir şey var ki taşların devrilmesi çok uzun da sürebilir, çok kısa da sürebilir. Bazen bir hükümetin düşüşü kadar ani de olabilir, bazen kapitalizmin dünya çapında yayılması kadar yavaş ve derin de olabilir. Ama sonuç aynıdır. Küçük gibi görünen gelişimler zincirleme biçimde bütün sistemi etkiler niteliktedir. Bugün dünyada yaşanan krizler de bu mantıkla anlaşılabilir. 2008'de ABD'de patlayan finansal kriz kısa sürede bütün dünyayı etkiledi. Wall Street'teki bir taşın devrilmesi, Avrupa'da borç krizini, Arap dünyasındaki siyasi ayaklanmaları, Latin Amerika'da yeni politik yöntemleri tetikledi. Küresel kapitalizm domino etkisini artık ulusal sınırların ötesinde gezegen çapında işler hale getirmiştir. Her şeyi toparlayıp bakarsak siyasal ve ekonomik tarihe domino etkisi perspektifinden bakmak olayların birbirinden kopuk olmadığını gösterir. Nepal'deki hükümet krizi, Fransa'daki hükümetin düşüşü, Avrupa'nın kapitalistleşmesi, Asya'nın dönüşümü ve küresel krizler hepsi aynı mantığın farklı görünümleridir. Bir yerde devrilen taş başka yerlerde yeni devrilmeleri tetikler. Tarih doğrusal bir çizgi değil, zincirleme bir harekettir. Ve bizler her yeni devrilmede yalnızca bir olayın değil, bütün bir dizilimin değişimine tanıklık etmekteyiz. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videom hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.